Mesela sayıların okunuşlarını yazalım. Hmm.
Okunuşlarını şifre kutularına yazacaksın.
kırk sekiz.
Hı hı. kırk sekiz birde.
Tamam. Tamam.
Aferin.
Bunu yaptık.
Evet, yap karıştırmaman için.
kırk dokuz. kırk. kırk dokuz. kırk dokuz. yirmi beş. Bu yirmi, yirmi beş. yirmi beş. Sıra seksen. Ee, dört sek dördü de yaptık. Sıra otuz beşe bakalım. otuz otuz yedi. Bize gelmeden
otuz yediyi de yaptık.
şimdi arka
Tut hadi.
on dört
Böyle tut. Hadi.
dört yedi yetmiş iki. Hmm, yedinci sıra ha. Hemen yazıyoruz arkadaşlar. yetmiş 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 iki yetmiş iki tamam. Son elli dört kaldı. Hemen. Tamam. Yazdık arkadaşlar.
elli dördü de tik at.
elli dörde dedik artık. Bu e, şey akıl, evet.
Sayılar nasıl okunur, değil mi?
E, bu bir de akıl ve zeka oyunları. Yani zekamızı geliştirir, gözlerimiz geliştirir, e, şey kafamız gelişir, bilgilerimiz tazelenir bir kitap.